Ey gidi keşişler! Göğünde ezan-ı Muhammediye, altında nice mümin secde edecek. Er ya da geç. Mağlubiyetten korkan zafere asla ulaşamaz.
Bu savaşı kim kazanırsa kazansın yanan benim yüreğim olacak.
Balana, atam otağda mıdır?
Yok oğlum. Belli ki Osman Bey atını sürecek yeni ufuklar arar.
Gonca! Dosta güven, düşmana korku salmanın vakti gelmiştir.
Osman Bey'in evlatları cümle cenkte galip gelir de sevda cenginde mağlup olur ha.
Şehitlerimizi defnedesiniz. Orduyu hazırlayasınız. Gayrı savaş vaktidir!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.